Evet arkadaşlar, bu videomuzda Kadir sen anlat ne yapacağımızı.
Bu videomuzda arkadaşlar ben yürüyeceğim böyle, kalbimi tutarak böyle sosyal deney yapacağız yani. Kalbimi tutacağım böyle herkesin ortasında böyle, sonra salak gibi yere düşeceğim. Bunlar da abi arkadaşım biraz sorunu vardı deyip
Yani arkadaşlar yapmamız gereken, yani yapacağımız şey şu: Kadir hasta biriymiş gibi yere düşecek ve yani kalabalık bir ortamda yere düşecek ve biz de bunu gizli çekime alacağız. Gizlice çekeceğiz. O sırada işte ne bileyim çocuk düştü falan diyeceğiz.
Ben çekeceğim onu da. Onu da ben çekeceğim.
Nasıl çekeceğiz? Gizli bir yere saklanıp çekeceğiz. Bu bir sosyal deney arkadaşlar.
Ben gizli bir yere saklanacağım ve bu ikisi de rolü yapacak.
Evet. Kadir yere düşecek.
Böyle.
Birkaç kişi Kadir'in yanına geldiğinde o sırada ben de Kadir'in yanına geleceğim.
Hayır, o sırada sen de biraz çek beni götür ya.
Ama insanlar yani bunlar oyun mu oynuyor derler, tamam mı? Tamam o zaman hemen videomuza.
Tamam o zaman
Evet arkadaşlar, şimdi parka gideceğiz buradan. Azıcık uzun yol olabilir.
ben
Arkadaşlar insanların tepkisini ölçeceğiz. Bir de video yapıyoruz. Abone olun he.
ama şöyle bir şey var. Bu ikisi biraz bekleyecek. Ben yerime yerleşeceğim.
Evet.
Öyle.
Önce Kerem yerine yerleşsin.
Tamam, siz burada bekleyin. Ben yerime yerleşip geliyorum o zaman.
Tamam, videoyu durdur lan.
Evet arkadaşlar, kimse hiçbir şey yapmadı. Kadir rolünü yaptı. Fakat hiçbir şey... Ah, bir tane abi yaklaşıyor. Evet. Abiler yaklaşıyor. Evet. Abiler. Evet, Ömer de geldi. Evet. Evet. Abi bravo, bu bir sosyal deneydi abi. Merhaba abi. Sosyal deney çekiyorduk abi.
Bakalım yardım edecekler mi?
<laughs> Evet abi.
Tamam tabii, numara yapma oğlum, gel.
Evet arkadaşlar, Kadir numarasını yaptı, gördünüz siz de. Çok uzun çekemedik çünkü Kadir direkt gitti. Kadir sen orada yerde kalacaksın. Arkadaşlar
Abiler ve de abiler çok çabuk fark etti.
daha acemiyiz arkadaşlar.
Video çok geç var.
Arkadaşlar bu arada biz şu an normal bir yoldan gitmiyoruz yani.
Biz bayağı çalılıklarla
Şu anda biz şuradaki yoldan gitmek yerine buradan gidiyoruz.
burada çok diken var.
Yani aslında bir nevi kapanış için bile kendimizi
Evet.
Ne olur abone olun ya.
Tatmin edemiyoruz.
Ne olur arkadaşlar.
Daha iki falan iki falan izledim.
Abone Hadi deyin. Hani abone.
Aa!
Deyin ki yani bunlar çocuk.
Abi harbiden kalbim.
Bunları izlemeyelim diye geçmeyin arkadaşlar.
Harbiden kalbim ağrıdı.
Bak sen izliyorsun videoyu. Bassana abone tuşuna.
Harbiden. Kanka harbiden kalbim ağrıdı şu anda.
Tamam özür dilerim. Abone tuşuna bas.
Ömer. Lan şu anda harbi
Kadir de göster. Amına koyayım.
<laughs> Küfür etme kanka.
kalbim ağrıdı. Oğlum öleceğim lan.
Nasıl yiyeceğiz?
Gerçekten arkadaşlar ya.
Şuradan gideceğiz, şuradan. Gelin gelin, yanlış gittik. Kadir dön geri.
Yok şuradan gideceğiz lan.
Tamam işte. <laughs> Çok küfür etmeyin beyler. Şu bir dakika.
Elim.
Şuradan gideceğiz arkadaşlar.
Ananı avradını. Tövbe tövbe.
Evet gidin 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 gidin.
Aa!
Allah kahretsin. Ay kayıyordum az daha.
Aha bir dakika.
Küfür ederseniz lütfen sansürleyin.
Şuradan aşağıya. Kafamız yok mu?
Yok yok hayır hayır.
Aa.
Bence var var.
Yok yok.
Var var.
Var. Arkadaşlar kesin aşağıya kozalak atacağız. Şu kapıya.
Bir dakika ben kendimi save'leyeyim.
Kapıya mı? Kapının önüne dur çek. Kerem çek.
Çekilin.
Kapıyı çek Kerem, kozalak atacağız.
Kapıyı çekiyorum.
Şu anda arkadaşlar şu gördüğünüz kapı var, oraya kozalak.
Şuraya.
Oğlum dikkat edin ördekler.
Şuraya kozalak atacağız.
Atarken beni çek, sonra kapıyı çek.
Tamam.
Ablalar var ama şurada, şimdi başımıza bela olmasın.
At kaçarız, göremezler oğlum. At. Ah. Yani çok arkadaşlar, Ömer çok seri attığı için kapıyı çekemedim ama attığını gördünüz siz de. Gerçekten de attı bu arada. Allah. Bu arada buralardan gelmek bile zor arkadaşlar çünkü her yer sarmaşık dolu ve ben bir yandan Ömerlerin şeyi biraz daha kolay ama ben bir yandan kamerayı tutuyorum. Bir yandan ilerlemeye çalışıyorum.
Birkaç güne de oyun videolarımızı görebilirsiniz.
Kerem buradan tırmanacağız.
Evet.
Abi.
Tamam.
Bizi çek. Amına.
Heyecan yani arkadaşlar.
Arkadaşlar biz ünlü maymunlardan, biz ünlü parkur.
Action action.
Kerem bizi çek, en son sen çek.
Ah.
Dur dur Kerem. Çek bir daha böyle. Sonra zaten ben sana kamerayı almaya gelirim.
Tövbe tövbe.
Gözüm hep battı.
Evet. Şu anda arkadaşlarımız tırmanıyor.
Bu boruyu tuttum arkadaşlar, boruyu.
Hayır, boru kırılıyor.
Bu arada arkadaşlar buradan aşağı düştüğümüz zaman kafamızı buraya vurabiliriz. İşte demirleri vurabiliriz. Yani bu da bayağı riskli. Çıkıyorlar. Kadir çıktı sanırsam. Kadir çıkıyor herhalde arkadaşlar. Evet. İkisi de çıkmayı başardı. Şimdi ben çıkacağım. Çıkarken videoyu durduracağım arkadaşlar. Çünkü eğer çıkarken videoyu durdurmazsam kalırım ben.
Kerem sen normal yoldan git. Videoyu durdur.
Hayır, ben buradan çıkarım. Bir dakika.
Oğlum telefon bir şey olur. Kapat.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bir de bildirimleri açın. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenin arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ve de arkadaşlar tırmandığımız yer gerçekten çok zordu.
Benim elime dikenli geldi. Diken geldi bize.
Tırmandığımız yer arkadaşlar. Yani biz boru tecavüzüne uğradık. Anlatmayayım fazla. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Tekrar bay bay deyin lan. Kadir sen de bay bay de.
Görüşürüz abi, diken girdi.
Görüşürüz.